Üzülme be Zehra teyze.
Üzülmemek elde mi Eylül?
Selamın aleyküm.
Cafer.
Ah.
Cafer, burada ne arıyorsun sen?
Nişanlımı görmeye geldim.
Canım. İşlerin ne olacak?
Tatil verdim anladım.
İyi etmişsin.
Cafer aç mısın oğlum?
Tokum Zehra anne. Allah razı olsun.
Eh.
Ama ben açım.
Soner, yine mi sen ya?
Nasılsın Eylül? Merhaba Zehra teyze.
Hoş geldin oğlum.
Bu Eylül'ü istemeye gelen çocuk değil mi?
Evet.
Hani Kemal amcanın evden kovduğu.
Hı hı.
Evet o.
Hiç mühim değil, ben kolay kolay pes etmem.
Belli oluyor zaten. Kapıdan kovsalar bacadan giriyorsun.
Ben de kolay kolay pes etmem. Önemsiz insan.
Aa.
Aa.
Niyazi.
Bu ne biçim bir adam ya?
Eylül aşkım. Söyle şu adama ben Niyazi'ye aşığım de hadi ya.
Aa, babam geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Merhaba Kemal Bey.
Çıkın lan çıkın. Yanlış el alem anladım mı?
Hiç güleceğim yok.
Ay, au.
Yani ne kadar tatlı bir espri anlayışım var Eylül.
Yüreğime iniyordu ya. Bu konuda dalga geçilir mi ya?
Lan rafadan yumurta. Seni be.
Aa babam.
Hmm. Merhaba Kemal Bey.
Yemezler artık aşkım.
Ben esasında babandan korkmuyorum.
Esasında Kemal benden baya bir korkar.
Demek korkar, bak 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 bak.
Hem de çok. Tahmin ettiğiniz gibi değil canım. Ya.
Aslında benden de çekiniyor ama.
Ya.
Ha.
Eylül. Bu ses babanıza mı ait Eylül Hanım?
Evet.
Hadi ya.
Şaka yapıyorsun.
Maalesef hayır.
Selam çocuklar. Gelin bakayım. Gelin.
Kemal Bey, benim hatırım için bu seferlik affedin ne olur.
Ya mübarek kadın şu Zehra anne.
Melek melek.
Sen de sus.
Sakın ha. Bakacağız Zehra Hanım, bakacağız. Bu kim, cevap verin.
Eylül.
Ne Eylül lan? Bundan sonra o sizin dünya ahiret bacınız. Neymiş?
Dünya ahiret bacımız.
Güzel. Şimdi de sen cevap ver.
Ee, ben onu seviyorum.
Hoş!
Kimmiş? Söyle.
Dünya ahiret bacımız.
Güzel. Mesele halloldu. Bakın. Bundan sonra sizi kızımın on metre yakınında görürsem kulaklarınızdan ağaca asarım ona göre. Tamam mı? Kapış?
Kapış kapış canım, kapış kapış kapış.
Kapış?
Kapış.
Güzel. Zehra teyzenize dua edin. O olmasaydı daha kötü şeyler olabilirdi. Şimdi ikiniz de dışarı. Hadi! Çıkın lan! Yürü!
Allah! Allah! Canımı zor kurtardık ya. Senden nefret ediyorum önemsiz insan.
Seni boğarım ulan.
Paçan yiyorsa gel lan.
Ulan bir daha Eylül'ün yanına yaklaşmayacaksın.
Esas sen yaklaşmayacaksın.
Nasıl engel olacaksın?
Ulan ya sen nasıl engel olacaksın?
Ulan hele bir dene bak neler oluyor.
Seni düelloya davet ediyorum kardeşim.
Aa.
Ha? Sıkıyor mu?
Sıkıyor.
Silahları sen seç.
Tabanca.
Aa.
Öyleyse bu gece Emirgan Parkı'nda kaybeden Eylül'den vazgeçer.
Okey. Öyleyse akşam dokuzda.
Aa oğlum. Ne diyorsunuz siz? Ne tabancası ne düellosu? Ay saçmalamayın çocuğum aa.
Bu düello olacak Zehra teyze. Olacak.
Kaybeden Eylül'ü bırakır.
Yapmayın. Ay Ömer'e söyleyeyim de konuşsun şu aptal oğlanlarla.